Merhaba arkadaşlar, bu videodaki konumuz One Piece olacak. One Piece, bölüm sayısının fazlalığından korkup izlemeyi uzun zaman ertelediğim bir anime. Ertelemeyi bırakıp izlemeye başladığımdan beri de benim favorimdi. Özellikle zaman atlaması öncesi One Piece bir harikaydı. Bazen tekrar oturup bir kere daha mı izlesem diyorum. One Piece ile ilgili bir tanıtım videosu da yapacağım ama bu videoda biraz daha işin derinliklerine gireceğiz. Denizcilerin efsanesi Kahraman Garp'a, neden Garp karakterini çok sevdiğime ve neden efsane olduğuna. Öncelikle şunu söylemem gerek. Ben bir shonen animeyi değerlendirirken o animedeki düşmanları en belirleyici unsur olarak görürüm. Shonen animelerin zaten çıkabileceği seviyeler bellidir. Baş karakterde arkadaşları da belli sınırların dışına çıkamaz. Ama animedeki kötü karakterler çıkabilir. Bu yüzden animenin seviyesini düşmanlar üzerinden belirleyebilirsiniz. One Piece ise bu konuda harika. Çünkü aslında baş karakterlerimiz kötü, düşmanlarımız iyi. Denizcilerin animede de dünyada da yeri çok büyük ve girdikleri her ark sadece korsanlar arasında geçen arklardan daha eğlencelidir. Denizcilerin gözünden bakalım. One Piece dünyasında Garp'ı tanımayan denizci yoktur. Hatta günümüz denizcilerinin yarısının Garp sayesinde denizci olduğunu düşünüyorum. Düşünün, Garp öyle güçlü ki dünyanın en güçlüsü olarak bilinen Beyaz Sakal ve tüm filosuna karşı girilen bir savaşta Garp'ın sadece kendini göstermesi bile denizcilere özgüven vermeye yetiyor. Sonuçta denizcilerin gözünde Garp, zamanında Korsanlar Kralı Roger'ı yakalamış ve o çağı kapatmış biri. Ayrıca bana sorarsanız gençliğinde, yani kendi zirvesinde olduğu zamanlarda gelse Marineford'daki tüm karakterlerden daha güçlü olurdu. Yaşlıyken bile tahtından kalktı, tek yumruğuyla Marco'yu insan haline soktu, sonra da tahtına geri döndü. Burada bir parantez açıyorum. Bu sahnede Marco zayıf bir profil çiziyor olsa da aslında hiç zayıf biri değil. Marco tabii ki bir amiralden güçlü değil ama amirallerle yarışabilen birisi. Meyvesinin defansif özellikleri güçlü olmasına rağmen Aokiji'ye de Kizaru'ya da saldırabilmiş bir karakter. Akainu'nun saldırılarını da engelledi. Hepsinin ardından savaşa devam etti ama karşısına Garp çıkınca ne yapacağını bilemedi. Garp'ın şu vuruşuna bakın. Koskoca anka kuşu Marco'ya değil de bir sivrisineğe vuruyor sanki. Garp işte bu kadar güçlü. Zamanında Roger dünyanın en güçlü korsanıyken o da dünyanın en güçlü denizcisiydi. Marineford'da savaşa dahil olsaydı çok daha farklı bir sonuç görebilirdik ama olmadı. Hatta korsanlar tarafına dahil oldu desek bile yanlış olmaz.
Luffy'nin önünden bile isteye çekildi. Orada Luffy'nin geçmesine izin veren başka bir denizci olsaydı, buna Akainu bile dahil, oracıkta Sengoku ve diğer denizciler onu düşman olarak görür ve saldırırlardı. Ama söz konusu Garp olduğunda bu hareketinin ardından bile onu kovamadılar. Aksine o istifa etti. Hatta bana sorarsanız her ne kadar başka seçenekleri olmasa da savaştan galip çıkarak dünyaya denizcilerin hala çok güçlü olduğunu göstermiş olsalar da Sengoku, Garp'ı kaybetmelerine neden olduğu için ara sıra kendine acaba bunu yapmasa mıydık, savaşa hiç girmese miydik diyordur. Ben denizcileri severim. Az önce söylediğim gibi nihayetinde bu insanlar animeyi Luffy'nin ve Hasır Şapka tayfasının gözünden izleyen bizlere düşman gibi görünseler de One Piece dünyasında yaşayan, balığını tutup geçinmeye çalışan sıradan bir balıkçı için güven kaynağı, işini yapmaya devam edebilme sebebi. Korsanların devamlı gelip evini, adasını yağmalamasına engel olan kişiler. İşte bu yüzden Garp'ı çok seviyorum. Çünkü Garp'ın amacı buydu. Gelen amirallik tekliflerini geri çevirmesinin de Tanrı Vadisi'nde olanlardan bahsetmemesinin sebebi de bu. Garp gerçekten o balıkçının güvendiği, kötülerin karşısında duran ve iyileri savunan kişi olma idealine sahip. Tüm korsanların kötü olmadığının, aksine dünya hükümetinin dünyada daha büyük sorunlar çıkarabileceğinin farkında. Zira böyle düşünmese Luffy ve Ace'i aranan bir suçlu olan Curly Dadan'a bırakmazdı. Şu an donanma için eskiden Garp'ın durduğu noktada duran Akainu'nun böyle düşündüğünü hiç sanmıyorum. Zaten onun çocukluktan gelen travmaları olduğu belli. Normal bir insan denizciliği bu kadar sınırlarda yaşamaz. Koby'yi bile öldürecekti adam. Böyle bir savaşta elbette amiralinin önüne geçip bir korsanı korumaya çalışmak bir denizcinin yapması gereken bir iş değil. Ama bir amiralin de orada vereceği karar Koby'yi öldürmek olmamalıydı. Akainu'yu bu yüzden pek sevmiyorum. Aokiji de Kizaru da böyle karakterler değil. Tam olarak aynı noktada olsalardı muhtemelen Koby'yi sadece tekmeler ya da üstünden zıplar yine yapacakları işi yaparlardı. Zaten Aokiji daha sonra Akainu ile anlaşamayıp donanmadan çıktı. Kizaru da bana sorarsanız bu durumda olduğu için buna devam ediyor. Kizaru'nun dünyaya böyle baktığını pek düşünmüyorum. Korsanlığın amaçlarıyla, örneğin Roger'ın hazinesini falan bulmakla çok ilgilenmediği için donanmaya katılmayı daha mantıklı görmüş. Geçmişi olmasa onu bir köye koysan balıkçılık falan da yapardı yani. Gideyim de donanmaya katılıp amiral olayım, hayatımı zorlaştırayım demezdi.
Tabii Akainu gibi bir karakter de olmalıydı. Çünkü aksi takdirde Luffy'nin karşısına çıktığında nefesimizi tutacağımız bir düşman karakterimiz olmazdı. Akainu anime için çok değerli çünkü hakikaten Luffy'yi gördüğü yerde öldürebilecek tek karakter o. Belki bir de Karasakal. Ama Karasakal'ı düşününce o kadar korkutmuyor, değil mi? Çünkü onu sevdiğimiz birini öldürürken görmedik. Ama Akainu'yu gördük. Zaten orada Shanks ve tayfası ortaya çıkmasa Luffy'yi de öldürürdü. Hem de gözünü kırpmadan. Her neyse, konumuza dönelim. Benim Garp'ı sevme sebebim gücü falan değil yani. Paltosundaki adalet yazısını diğer amiral ve denizcilere kıyasla daha çok hak ettiği için onu seviyorum. Korsanlar Kralı'nın dönemin en büyük suçlusunun çocuğunu evlat edinebilecek birisi olduğu için. Bu konuda Fujitora'yı bahsettiğim amirallerin dışında tutmam gerek. Çünkü o da Garp gibi bir karakter. Adaletli, merhametli, özgüvenli ama gerekirse sıradan birinin karşısında bile başını eğer. Tam da büyük bir denizcinin olması gerektiği gibi. Peki nedir bu Garp'ın şanssızlığı? Bildiğiniz gibi Garp'ın aile sayabileceği ve tanıdığımız herkes Garp'ın düşmanı. Luffy ve Ace'in de donanmaya katılmasını istedi ama onları zorlamadı. Garp'tan bahsediyoruz. İstese tabii ki Luffy ve Ace'in bir şekilde donanmaya girmesini sağlayabilirdi. Garp'tan bahsediyoruz. İstese tabii ki Luffy ve Ace'in bir şekilde donanmaya girmesini sağlayabilirdi. Onlara başka bir yol bırakmayabilirdi. Ama neden yapmadı? Ayrıca neden bu denizci efsanesinin kahraman Garp'ın öz oğlu, dünya hükümetinin ve denizcilerin en büyük düşmanı? Garp'ın oğlunun sadece babasının kahramanlıklarını duyarak bile denizciliğe merak salması, denizci olmayı istemesi gerekirdi. Ama ondan uzak büyümüş bile olsa başka çok bir seçenek yok. Dragon çocukluğunda denizci olmayı istemiş ve bu konuda elinden geleni yapmış olmalı. Bir çocuğun ebeveynlerine özenmemesi mümkün değil. Biraz önce sorduğum iki sorunun cevapları birbirleriyle bir hayli bağlantılı bence. Bu tabii ki bir teori ama gerçek çıkarsa hikayedeki birçok eksik nokta tamamlanmış olurdu. Bence Dragon ya donanmaya isteyerek, babasına özenerek girmişti ya da Garp onu zorla donanmaya sokmuş. Devamında nasıl olaylar olduysa adam donanmaya, hükümete öyle bir düşman olmuş ki devrim ordusunu kurmuş, dünyanın en çok aranan suçlusuna dönüşmüş. Bu teoriye göre Garp Dragon'u denizci olmaya zorlayarak bir dünya hükümeti düşmanı yarattığını düşünüyor. Luffy ve Ace'i denizciliğe zorlarsa sonlarının Dragon'a benzemesinden korkmuş olabilir. Zorlamadıysa ve Dragon kendi isteğiyle denizci olmasına rağmen sonunda böyle bir karaktere dönüştüyse durum daha farklı olabilir. Hatta daha gerçekçi olan seçenek bu bence. Ben zamanında Dragon'un belki bir amiral bile olabileceğini düşünüyorum. Belki Luffy'nin annesi yani Dragon'un eşiyle ilgili olaylar oldu, belki hiç tahmin etmediğimiz şeyler yaşandı ve Dragon bu noktaya geldi.
Böyle bir şey olduysa Garp neden Luffy'ye hiç bundan bahsetmedi bilmiyorum. Belki de onun da donanmaya düşman olmasını istememişti. Konu açılmışken bunlar hep teori ama açıkçası biz devrim ordusunun tam olarak ne sebeple dünya hükümetini yıkmak istediğini bile bilmiyoruz. Tabii ki kutsal ejderlerin ne kadar pislik ve yozlaşmış insanlar olduğunu gördük. Ama sebep sadece bu mu? Bu bana daha çok kağıt üstünde bir sebep gibi geliyor. Örneğin Sabo neden devrimcilere katıldı? Ne yaşandı da dünya hükümetini yıkmak istedi? Bunlar büyük sorular arkadaşlar. Çünkü kimse durup dururken gideyim de hükümeti devirmek isteyen bir örgüte üye olayım, çok havalılar sonuçta demez. Sabo'yu buna iten bir şey yaşanmış olmalı. Dragon'u zamanında bu orduyu kurmaya iten şey, şimdi Sabo ve diğerlerini hala aktif bir şekilde bu amaca sevk ediyor olabilir. Ben Oda Sensei'nin kesinlikle buna yönelik bir ark yapmasını istiyorum. Garp'ın geçmişini de bu şekilde daha çok görebileceğimizi düşünüyorum. Garp'ın geçmişiyle ilgili bildiğimiz tek şey Tanrı Vadisi'nde Roger'la kol kola verip Xebec ve tayfasını yenmesi. Neyse ki Dragon'un devrim ordusunun geçmişlerini öğrenirken Garp hakkında da daha çok şey öğreneceğiz. Bu Tanrı Vadisi olaylarını da ekstra incelemek, üstüne konuşmak istiyorum ama şimdi konumuz bu değil. Garp benim aynı zamanda One Piece'te en çok üzüldüğüm karakterlerden biri. Adamın başına gelenler pişmiş tavuğun başına gelmemiştir. Bir torununun gözlerinin önünde öldürülüşünü izledi. Oğluyla denizciler arasında er ya da geç bir savaş olacak. Üstelik büyük ihtimalle diğer torunu da bu savaşta hükümetin, yani muhtemelen denizcilerin karşısında olacak. Burada Garp nasıl bir rol oynayacak bilinmez ama umarım Garp'ı bir kez daha öleceğini bildiği torununun yanı başında ağlarken görmeyiz. O sahne beni Ace'in ölümünden daha çok yaralamıştı. Evet, Ace ölünce üzüldük ama üstüne düşündüğümde bunun Ace'i kaybetmekten değil, Luffy'nin öyle üzülmesinden kaynaklandığını fark ettim. Yani aslında Ace'in ölmesine değil, kardeşi kollarında öldüğünden Luffy'ye üzülmüştüm. Ama Garp'ın ağlarken söylediği bu sözleri düşününce daha çok üzülüyorum. Suçlulara merhametim yok ama iş aileye gelince... Konudan biraz saptık ama One Piece böyle bir anime. Her şey birbiriyle bir hayli bağlantılı olduğundan düz bir çizgide ilerlemek oldukça zor. One Piece ile ilgili daha konuşacak çok şeyimiz var ama bu videoluk bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.